Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber sizle bir not yayınları denemesini çözeceğiz. Toplam 10 sorumuz var. İnkılap tarihi. Şimdi birinci sorudan başlayalım bakalım. Verilen bilgilere bakılarak Selanik şehri ile ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir demiş. Yani bize Selanik şehrinin özelliklerini vermiş ve bizden hangisine ulaşabiliriz demiş. Bakalım. Mustafa'nın doğduğu Selanik önemli bir liman şehri olmanın yanında demiryolu ile Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi önemli şehirleri bağlamaktaydı. Bu durum Selanik'in hem Batı ile etkileşimini kolaylaştırmış hem de sosyal ve kültürel yönden gelişmesine zemin hazırlamıştır. Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi ve kitaplardaki fikirler çok uluslu yapıya sahip olan Selanik üzerinden Osmanlı ülkesine yayılıyordu. Bu yönüyle Selanik Avrupa'daki gelişmelerin yakından takip edildiği, Batı ülkeleriyle etkileşimin en yoğun yaşandığı şehirlerden biriydi. Kısaca Selanik Osmanlı Devleti'nin batıya açılan penceresi konumundaydı. Bakalım, ulaşım bakımından uygun konumu gelişmesine etkili olmuştur. Evet, çünkü Selanik hem bir liman şehriymiş hem de demiryolu ile Avrupa'nın işleriyle bağlantısı varmış. O yüzden bire kesinlikle ulaşırız. Osmanlı toplumunda görülen ayrılıkçı fikirler ilk olarak burada başlamıştır. Burada ondan bahsetmiyor, ayrılıkçı fikirlerden bahsetmiyor. Şehrin sosyal ve kültürel yapısı halkın devlete olan bağlılığını arttırmıştır. Yine devlete olan bağlılıktan bahsetmiyor. Sadece burada Selanik şehrinin hangi konumda olduğu ve bu konumunun kendisine neler kazandırdığından bahsetmiş. O yüzden buna da ulaşamayız. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yalnızca bir, yani A şıkkı. Geldik ikinci soruya. Yine Mustafa Kemal ile ilgili bir soru. Özellikle de eğitim hayatıyla mı ilgili? Hayır, onun kişisel özellikleriyle ilgili. Bakalım. Bu ifadesinde Mustafa Kemal daha çok hangi kişilik özelliğine değinmişti? Matematik öğretmeni sert bir adamdı. Sınıfta birinci, ikinci tanımıyordu. Bir gün bize aranızda kimler kendine güveniyorsa kalksınlar. Onları çalıştırma danışmanı yapacağım dedi. Önce duraksadım. Ayağa öyleleri kalktı ki ben kalkmamayı yeğledim. Bunlardan birinin danışmanlığı altına girdim. Ama kısa zamanda dayanma gücüm son noktaya geldi. Ayağa kalkarak ben bundan daha iyi yaparım dedim. Bunun üzerine öğretmen beni çalışma danışmanı yaptı. Eski danışmanı da benim danışmanlığıma verdi. Şimdi vatan ve millet sevgisinden bahsetmiş mi? Hayır. Yaratıcı düşünce, yani bir olay karşısında farklı bir fikir ortaya atmış mı? Hayır. Yine askeri dehası, askerlikle ilgili bir şey söylemiş mi? Hayır. Ama yöneticilik, hem danışman yapmış öğretmeni hem de daha önceki danışmanı onun danışmanlığı altına vermiş. Yani onun yöneticisi yapmış. O yüzden cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Geldik üçüncü soruya.
Bakalım 3. soruda. Buna göre Kurtuluş Savaşı sırasında milliyetçilik akımının etkin hale getirilmek istenmesinin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'nin parçalanmasında etkili olan milliyetçilik anlayışı Kurtuluş Savaşı'nda ulusal bütünlüğü sağlamak amacıyla etkin duruma getirilmiştir. Zaten burada söylemiş, ne demiş? Ulusal bütünlüğü sağlamak demiş. O yüzden cevabımız ne olacak? D şıkkı, birlik beraberliği koruyarak güç kazanmak. Yani cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Şimdi denememiz genel bir deneme olduğu için arkadaşlar görmediğiniz konularla ilgili sorular olmuş. Ama biz yine de soruları çözelim. Bakalım nasıl yorumlar yapabiliyoruz bu tarz sorularda. Bunları görmüş oluruz. Buna göre Sevr Antlaşması ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Sevr Antlaşması Osmanlı Devleti'nin imzaladığı son antlaşmadır. Osmanlı Mebusan Meclisi Misak-ı Milli kararlarını almışken İstanbul yönetimi bu antlaşmayı kabul ederek ulusal iradeye ters düşmüştür ve anayasaya aykırı davranmıştır. Çünkü Osmanlı Anayasası olan Kanun-i Esasi'ye göre bir barış antlaşmasının yürürlüğe girmesi için Mebusan Meclisi'nin onayından geçmesi gerekiyordu. Bu antlaşma ile toprakları paylaşılan, ordusu güçsüzleştirilen, ekonomisi İtilaf devletlerinin kontrolüne bırakılan Osmanlı Devleti ve Türk milleti yok sayılmıştır. Sevr Antlaşması'nın Osmanlı halkının Büyük Millet Meclisi'nin liderliğindeki direniş karşısında yürürlüğe konulamamıştır. Bakalım, Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarını kısıtlamıştır. Evet. Türk halkı tarafından kabul edilmediğini. Evet. Türk halkı tarafından kabul ediliyor mu? Hayır. Türk halkı tarafından şöyle söylemiş zaten. Halkın ve Büyük Millet Meclisi'nin liderliğindeki direnişi karşısında yürürlüğe konmamıştır demiş. O yüzden 2 de var. Azınlıkların devlete olan bağlılığını arttırdığı, azınlıklarla ilgili bir şeyden bahsediyor mu? Zaten bahsetmiyor. O yüzden 3'ü çıkardığımızda geriye ne kalıyor arkadaşlar? C şıkkında 1 ve 2 kalıyor. O yüzden 4. sorumuz C şıkkı. Evet, geldik 5. soruya. Evet, uzun bir soru arkadaşlar 5. soru ama her zaman şunu söylüyoruz. Uzun sorular nedir? Daha kolaydır arkadaşlar. O yüzden bakalım. Verilen bilgilere bakılarak çıkarımlara hangileri yapılabilir demiş. İstiklal Savaşı'nın en önemli dönemeçlerinden olan 1. ve 2. İnönü Savaşları'nın tam olarak nerede, ne şekilde gerçekleştiğini çoğu kişi bilmez. Sadece birer kahramanlık hikayesi olarak kalır hafızalarda. Metris Tepe, İnönü Muharebelerinin en şiddetli anlarının yaşandığı çok stratejik bir yerdir. Yörede sayısız tepe bulunmakta ama coğrafyaya en hakim konumdaki yükselti burasıdır. Zirvesinden bakıldığında Eskişehir, Kütahya, Söğüt, Bozüyük bölgeleri ayaklarınızın altında kalır. Bu noktayı zapt etmek ve elde tutabilmek için Türk ve Yunan kuvvetleri arasında çok çetin mücadeleler yaşanır.
Mustafa Kemal 1 Nisan 1921'de burayı ele geçiren İsmet Paşa'ya gönderdiği telgrafta siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus talihinde yendiniz diye yazar. Bu tepenin tam ortasında şehit düşenler anısına dikilmiş bir anıt yer almaktadır. Arabayla anıta yaklaşırken geçtiğiniz pek dikkati çekmeyen köylerin o dönemde çok önemli roller oynadığı da bir gerçek. Burada tarih kafanızda canlanmaya başlıyor demiş. Yani 1. İnönü Savaşları'nın yaşandığı yerden bahsetmiş. Yine buradaki yaşananlar anısına dikilen anıttan bahsetmiş arkadaşlar. Ve bu tepenin ne kadar hakim konumda olduğundan bahsetmiş ve tepesinde zirvesinden baktığımızda nereleri gördüğümüzden bahsetmiş. Metris Tepe çevresindeki diğer tepelere göre daha iyi konumdadır. Evet, ulaşabiliriz. 1. ve 2. İnönü Savaşları'nın Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir rolü vardır. Evet. Metris Tepe anıtının tarihin gözümüzde canlanmasına neden olmaktadır. Evet, buna da ulaşırız. O yüzden cevabımız ne arkadaşlar? D şıkkı. Geldik 6. soruya. Sivas Kongresi ile ilgili bir soru arkadaşlar. Evet, yine ileriki konularımızla ilgili ama yine de bakalım soruya bak ne demiş. Verilen bilgilere bakılarak Sivas Kongresi ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Sivas Kongresi'nde bir delege yani milletvekili yaptığı konuşmada bu devlet 5 milyon liralık borcunu hiçbir zaman ödeyemediği gibi yıllık faizini bile karşılayamayacaktır. Başka bir devletin yardımı ve koruyuculuğu olmadan yaşamaya imkan yoktur. Yani başka bir devletin yardımı ve koruyuculuğu derken arkadaşlar neyden bahsetmiş? Manda ve himaye anlayışından bahsetmiş. O zaman ne diyeceğiz? Manda ve himaye yönetimi reddedilmiştir demiş. Aksine burada onu savunmuş. O yüzden 1'e ulaşamayız. 1'i çıkardık. Bağımsız devlet anlayışına aykırı düşünceleri savunanlar da olmuştur. Evet, manda ve himayeyi savunmuş. 2'ye ulaşırız. Osmanlı Devleti'nin siyasi hayatının sona ermesi Osmanlı Devleti'nin siyasi hayatının sona ermesi amaçlanmıştır. Burada ondan bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. O yüzden cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yalnızca 2 yani B şıkkı. Bakalım bir diğer sorumuz bir sonraki sayfada sanırım. Evet. Milli mücadelenin çeşitli dönemlerinde alınan bazı kararlar şunlardır. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Büyük Millet Meclisi'nin üstünde güç yoktur. Egemenlik kayıtsız millete aittir. Bu kararlarla aşağıdakilerden hangisi amaçlandığı söylenebilir. Bir kere mandater yönetim değil arkadaşlar. Mandater yönetim biliyorsunuz neydi? Sömürgecilik.
Ekonomik ayrıcalıkların kaldırılması, burada ondan bahsetmiyor. Barışın sağlanması, bundan bahsetmiyor. Neyden bahsediyor? Ulusal egemenlikten, yani halkın kendi kendisini yönetmesinden bahsediyor. O yüzden cevabımız A şıkkı. Şurada söylemiş, Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim. Milli iradeden kastımız nedir? Halkın kendi kararlarını kendisi alması arkadaşlar. Geldik 8. soruya. Evet. Bu bilgilere dayanarak Mustafa Kemal Paşa'nın hedeflerinden hangilerine ulaşmak istediği söylenebilir. 31 Ağustos'ta Eskişehir dolaylarındaki Yunan kuvvetleri bozguna uğratıldı. Dağılan düşman birlikleri bozgun halinde kaçmaya ve İzmir, Yalova, Bandırma gibi sahil şehirlerine ulaşmaya çalışıyordu. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa 1 Eylül sabahı Denizli'nin Çal ilçesinde ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri emrini verdi. Şimdi yurdu işgalden kurtarma, evet, onu alabiliriz. Yunan kuvvetlerini imha etme, evet, ondan bahsedebiliriz. Düşman kuvvetlerinin toparlanmasını engelleme, evet. Çünkü burada Mustafa Kemal şunu söylemiş arkadaşlar. Yani ilk hedefiniz Akdeniz'dir derken Akdeniz'e kadar düşmanı kovalamak ve Akdeniz'e kadar olan yerleri arkadaşlar kurtarmayı emretmiş. O yüzden ne diyoruz? Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. 1, 2 ve 3, 8. soruda. Geldik 9. soruya. Ne demiş? Bu durum Mustafa Kemal Paşa'nın yetkilerinden hangilerini kullandığının göstergesidir. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın başarısızlıkla sonuçlanması üzerine Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı Başkomutanlık Kanunu ile kendisine ait bütün yetkileri Mustafa Kemal Paşa'ya vermiştir. Bu yetkiyle Mustafa Kemal Tekalifi Milliye emirlerini yayımlamış ve mahalli yöneticileri bu amaçla görevlendirmiştir. Şimdi biliyorsunuz ki yasama, yasa yapma arkadaşlar. Yürütme bu yasayı uygulamaya koyma. Yargıda bu yasalara uymayan kişileri yargılama. O yüzden şurada tekalifi milliye emirlerini çıkarmak yasamadır arkadaşlar. Bir yöneticiyi görevlendirme, bir yöneticiyi atama yapmak yürütmedir arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olacak. Yani C şıkkı 9. soru. Geldik 10. soruya arkadaşlar.
Mudanya Ateşkes Antlaşması ile ilgili biliyorsunuz ki Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhasını sona erdiren anlaşmadır arkadaşlar. Mudanya Ateşkes Antlaşması. Verilen maddelere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri şunlardır. Sözleşmenin yürürlüğe girmesi üzerine Türk-Yunan silahlı kuvvetleri arasındaki çarpışmalar durdurulacaktır. Yani savaşın sona ermesinden bahsediyor. Bu sözleşmenin yürürlüğe girmesinden sonra Yunan kuvvetleri Doğu Trakya'dan çekilecektir. Doğu Trakya'nın Yunan askerleri tarafından boşaltılması, bu ateşkesin yürürlüğe girmesini izleyen ilk 15 gün içinde gerçekleştirilecektir. İstanbul ve Boğazlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hükümetine bırakılacaktır. İtilaf Devletleri askerleri barış yapılıncaya kadar İstanbul'da kalacaktır. Şimdi Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Evet, bakıyoruz. Osmanlı Devleti'ne değil de Boğazları kime bırakmışlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine bırakmışlar. Bunu söyleyebiliriz. Ülkenin ekonomik gelişmesini engelleyen faktörler ortadan kaldırılmıştır. Bakarız. Milli mücadelenin silahlı mücadelesi sona ermiştir. Şurada söylemiş, çarpışmalar durdurulacaktır demiş. İstanbul ve Boğazlar savaş yapılmadan kurtarılmıştır. Evet, burada söylemiş zaten, İstanbul ve Boğazlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılacak demiş. D'ye de ulaşırız. Ama ekonomik gelişmelerle ilgili bir şey söylemiş mi? Hayır, söylememiş. O yüzden cevabımız ne arkadaşlar? B şıkkı. Evet, toplam 10 sorumuz vardı arkadaşlar. Çoğunluğu görmediğiniz konulardan ama yorum yapabilirdiniz. Ama yine de eksikleriniz ya da yanlışlarınız çok çıktıysa çok da kafanızı takmayın. Çünkü bizim için önemli olan nedir? Gördüğünüz konulardan soru kaçırmamaktır. Bunları da en azından çözmüş oldunuz. Bir sonraki denemede görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar ve hepinize başarılar. Görüşmek üzere.